Evet bakalım başlayalım. Ee, dört saniye beş saniye tamam. Hiç ısınmadım bu arada. Biraz sıkıntı olabilir. Ama bir şey olmaz. Ee, biraz lag var gibi ya. Bir oyun kendine gelsin. Tamam, iyi gibi. Ee, hafif bir kasma olabilir. Sıkıntı olmaz o kadar. Bakalım. Ee, bu arada kazma çıktı mı hiç ya? Aklıma şey geliyor. Sürekli Kaçım sen bana mı geldin? Böyle biri. Onun da arkasında biri. <laughs> Çok iyi lan, adamı da kestim. Yazık oldu da neyse. Ee, aklıma sürekli şey geliyor arkadaşlar. Şu kazmayla elmasları kır. Elmas kılıç yap. Hani çok mantıklı bir şey aslında. Ee, şunu da şunu da kırayım. Ve odun da var zaten. Crafting var mı burada? Yok. Sıkıntı değil. Şöyle yapsam arkadaşlar. Hani Skywars'ta bunları yapabiliyoruz. Bedwars'ta olmuyor ama Skywars'ta şöyle yapsam yedi hani. Bu kaç? altı buçuk. Bunu atıyorum. Elmas kılıcımız olsun ya. Elmas kılıç çıkmıyor zaten. Hani karşı korktum lan bir an. Geri dur. Adam az daha kesiyordu beni bu arada. Yeter lan yeter. Adam iki tane met şey yaptı. Ender Pearl attı kafama. Ben oyuna alışana kadar zaten oyun bitmiş de neyse. Bakalım bunda farklı bir şey yapacağım. Ee, elmas kılıç denedim hani oluyor mu falan. Yani mantıklı aslında elmas kılıç yapıp gitmek de, yani gördüğünüz iki kişi geldi, onu kestik zaten. Sonra biri kafama şey attı, Ender Pearl attı iki kez. Neyse. Şöyle alıyorum. Şunu da alayım. Ee, botu giyeriz. Baksanıza burada bir sürü elmas var. Ben bunları hani kazayım yani, neyse, değil mi? Harbi kazacağım yani. Kafalık ya da elmas kılıç yapmam lazım. Ee, demirleri de aslında, gerçi demirler gelmek ki ısıtmak lazım. Ona da uğraşmaz kimse. Tamam, başka elmas yok sanırsam. Ee, gene elmas kılıç yapıyorum. <laughs> Full böyle yapacağım bu arada arkadaşlar. Elmas kılıç iyidir ya. Yani, bu arada dört elmas varmış. Şey mi, bot mu yapsaydım dedim de gerek yok ya, elmas kılıç daha iyidir. Ben üç tane kırmadım mı ya, ben harbi şeyim yani. Kırdığım elmas sayısını da bilmiyorum. Neyse şöyle gidelim ortaya doğru. Adamlar gene kapışıyor. Şurada adam var. Onu gördüm.
<laughs> Adam beni görmemiş lan cidden. Neyse. Şuradaki adamlar öldü değil mi? Aynen. Şimdi ortaya gideceğim. bir ve bir kalmışız. O adamı nasıl keseceğim acaba? Bakalım. Saldıracağım direkt adama hani. Adamın seti benden iyi. Ee, benim kılıcım daha iyi ama. Adamı yakabilirsem öldürürüm. Oha kardeşim ne biçim blok koymadır o. Lan yapılmıyor yiyorsun sen. Kardeşim gel. Adam beni kesecek. Aynen kesti. O Gapple yemesi sıkıntı oldu ya. Bir tane Gapple yem, yemişti zaten. Yaktım. Sonra tekrar yedi. Sonra kesemedim zaten. Saldırmam lazımdı. Neyse ya, sıkıntı değil yani. Bakalım. Skywars devam ediyor ya. Güzel gidiyor böyle. Okul açılınca biraz sıkıntı oldu da yani yapıyoruz bir şeyler bakalım. Yani haftada bir gelecek Skywars'ta. Sıkıntı olmaz yani, daha değil. İyi oldu aslında. Uzun video yapabilirim de bu kısa olur yani. on dakika civarı. Ee, bakalım. Ee, karşım. Tamam. Gelen giden var mı diye baktım da yok. Şu adama gidebilirim. Karşım selamünaleyküm. Tamam aleykümselam. Lan kaçamadım da oradan ya. Blok koyacaktım da. Neyse. O haritayı sevmiyordum aslında ya. Ölmem iyi oldu. Ortaya gidebilirdim. Gitmek istemedim. Adama salladım. Daha iyi oldu. Ee, tamam bu haritada direkt adama gideceğim gene. Hiç böyle arkadaşlar kazanmayı oynamıyorum. Gidiyorum ölüyorum yani. Yaptığım şey bu. Neyse şöyle alıyorum. Kardeşim geliyor musun? Hayır. Ben geleyim o zaman. Bak gene açacak. Gel. Tamam ya tamam sen gel hadi. Ee, şunu alıyorum. Şunu alıyorum. Daha iyi şeyler çıktı. Bu adam gelemez arkadaşlar. O bu kadar şey değil. Ben bir tane şey yiyeceğim. Risk atmıyorum. Yapılı bile geç dedim yani. Kardeşim ne oldu? Baksana benden iyi set oldu lan adamın. Neyse. Şöyle yiyorum. Full demir set oldum baksanıza ya, gayet iyi. Ben de arkalanabilirim yalnız. O şey olmasın. Bakıyorum, bakıyorum. Lav veya su var. Tamam. Ee, bakalım bu güzel başladık. İyi oldu. Benim şey ne lan bu arada? Güneş gibi bir şey de neyse tamam. Ee, adam mı var lan yakında? Şurada var. Ha, Blaze atıyor tamam. Bir ses duydum da ne sesi merak ettim. Neyse. Şu adamla şu adam kapışsın. Ben de gideceğim arkalayacağım. Oo, başka biri arkalıyor.
Hop sen öl bakayım. <laughs> Adamın bir canı kalmıştı zaten. E, şunları atıyorum. E, orta ne taraf? Şu taraf. Gidelim. bir ve bir kaldık. Bir part kazanayım artık ya, değil mi arkadaşlar? Ne, ne kadardır oynuyorum hiç. Neyse, ortayı kimse sömürmemiş bu arada. Adam A F K mı? Kardeşim A F K olabilirsin ya. Değil sanırsam. Hayır. Aynen. Adamın lagı var. O lag da beni kesmesin. Başka bir şey istemiyorum. Ee, şu sandıklara bakıyorum gene de. Yay çıktı. Ok çıktı. Tamam, adamı kesmem gerekiyor aslında. Kardeşim ok savaşı gel. Ben mükemmel okçuyumdur. <laughs> Neyse. Şu aşağıya bakalım. Her yerde de elmas var. Ben kırma, kırasım geliyor hepsini. Neyse. Hasar koruması, hasar koruması. Tamam giyelim. Şu yapılı yiyelim. Kardeşim gel savaşıyoruz mu? Dur ok da ver, yay da ver. Şöyle yapabilirim. Şunu da şöyle at. Adamı düşüreceğimi sanmıyorum. Kardeşim bak, e, yayla bildiğim tek taktik şu. Şöyle. Ateşli ok. Onu da yapamadım, bekle. Kardeşim. Yani bölüm mü var lan senin? Ben yok burada. Yani keserim ki ben. Senin setin yok, bir şeyin yok. Bir iki tane ok attırsam, attırsam aynen. Öleceksin. Gel bakayım sen. Sana şöyle bir tane vurayım da. Sen bir uç. Ateşli şeyle de vurdum aslında. Neredesin sen ya? Adamı göremedim vallahi da. Vurdum öldü işte arkadaşlar. Tamam. Bence gayet güzel bir el oldu. Hani <laughs> kestik kazandık, iyi oldu. Left yapıyoruz bakalım. Evet, bir oyun attıktan sonra hemen geri geldim. Oyundan <laughs> atıyor ya genelde böyle. Ee, bakalım dokuz yüz K coin'imiz var. otuz K'da token var. Bunlara bakıyorum. Bir oyun kazanacağım. İki tane de şey yapacağım. Kill alacağım. Tamam yaparız. Hatta bir onları yapayım. Sonra ana şeye bakarım. Ee, otuz K'ya ne alabilirim ya? Hani kafesim var. E, kazanma efektim var. E, başka ne alabilirim ki? Önemli hani kill efekt falan onlar da var sanırsam. Bilmiyorum ki. Bakalım e, eksik bir şey varsa almaya çalışacağım. Hani Skywars'ta her şeyi maxlayalım. Hani bir milyon coin yapıyorum. bir milyon coin yapmak bu arada kolay da e, süs diye güzel duruyor arkadaşlar. Bakalım şunları alıyorum. Kardeşim siz e, gelen giden yok. Aynen. Kazma var mı ya? Kazma varsa gene şu elmasları alacağım. Ben elmaslara taktım neyse. Taş kazma var. Yok. Olsaydı alırdım ya. Bir kafalık ya da bir kılıç yapardım yani. Ee, şöyle giderim. Adamlar gelmiyor sanırsam. Bilmiyorum yani. Görmedim, çıkmadılar. Şöyle ben ortaya doğru gideyim.
Karşım ee, ne oluyor bakalım. Şu şeyi mi alacağım? Aynen. Birileri demeç yok falan, onu diyorum da. Öldüm ya, öldüm biliyorum. Savurmalı diye vurdum, adam uçmadı yani. Normal elle vursaydım daha fazla uçardı. Zaten arkadan geldi, öldüm. Neyse bakalım. Bir el kazandım zaten. Kazanmasam da önemli değil de oynuyoruz bakalım. Kaç dakika olmuş zaten? on dakika anca olmuş. Ee, beş on dakika daha oynayacağım. Bakalım belki uzun video yapabilirim. Yani normalde beş dakika daha uzun yapabilirim. Dediğim gibi haftada bir geliyor yani. on dakika olmasa değil de on on beş dakika yaparım yani. Neyse tamam. Ee, kazma var mı ya ben? <laughs> Kazma olması lazım. Tamam. Niyeyse bu şey oluyor ya. Elmas yani arkadaşlar. Elmas önemli. Görünce alasınız geliyor. Aldım. Bak crafting de var. Tahta yok mu lan cidden? Cidden tahta yok mu bu adada? Blok çıkmadı mı bana? Kardeşim ne biçim bir adasın sen? Kır şunu. Odun vermemiş ya Allah. Neyse ki şu var arkadaşlar. O da olmasa yapamayacağız yani. Adam bana mı geliyor lan? Blok koyma sesi falan duyuyorum da. Ee, neyse. Kardeşim gel gel. Elmas kılıç yapan bir benim zaten gel. Gelmiyormuş bu arada adam, tamam gidebilirim. Ee, elmas kafalı birini gördüm. Elmas kafalı ayakkabıda. O biraz zorlar. Aa, o kazanacak bu arada diyeyim ya ben. Ne yapsam şu an? O arkalayacak çünkü ikisinde. Ben de izliyorum böyle bakın. Siz takım mısınız lan? Neyse değillerdir umarım. Ee, ikisi de bana dalarsa takım vardır. Ama birbirlerine dalarlar diye düşünüyorum. Neyse. Tamam şöyle kaçıyorum ben. Hiçbir malzemem de yok ki. Kardeşim sen durduk yere bana dalıyorsun. Lan dur dur E'ye bastım. Lan adama vuramadım ya. Yanlışlıkla E'ye bastım üçe basacağım. Neyse. Takım mıydı bilmiyorum. İkisi de peş peşe geldi. Hani birbirlerini görmüşlerdir diye düşünüyorum da. Neyse arkadaşlar çok önemli değil. Takım değillerse de değillerdir neyse. Ee, bakalım bu son el olsun bu arada. Bayağı bir oynadım zaten. Yeterli olmuştur yani bence. beş el falan oynadım yani. Şöyle alalım. Güzel.
Ee, haritada biraz garip ya. Bug'a falan da giriyorum. Tamam. Bu harita bu arada daha önce oynadığımız değil mi? Aynen. Şöyle alıyorum. üç elmas var. Tamam yok. Zaten uğraşmayacağım artık ya. Arkadaşlar elmas kılıç yapıyorum, ölüyorum yani. Gerek yok. Evet, bir oyunun başına bir yapıl yiyelim arkadaşlar. Neden yemeyelim yani, boş. Yapıl harcamam zaten. Ben yemeği genelde unutuyorum. bir ve bir kaldığımızda belki hani yiyebiliyorum. Bir daha görsem de yemiyorum. Neyse. Şöyle gidelim. Adam burada. Keserim onu hemen. Kardeşim sen her şeyi sömürdün. Bak o olta o kadar uçurmuyor kardeşim. Tamam. Adamlar ilk şey yapıyor. Ee, ben geri kaçacağım. Ee, adamlar tamam bana gelmiyor. Bak ikide bir E'ye basıyorum yanlışlıkla. Sinirimi bozuyor. Şöyle yapacağım, şöyle yapacağım. Ee, hatta şöyle yap. Şunu şöyle ver. dörde şunu al. Bilmem ne falan. Biraz daha kartı. Bu benim setim. Adamda da hiçbir şey yokmuş ya hani. Kardeşim ne yapıyorsun? Sakin ol. Adam bir şey attı. Ender Pearl attı da. Nasıl yaşıyorsun sen hala? Ender Pearl süreliydi sanırsam. Aynen. Bak adam bana vurduğuyla benim uçtuğum farklı bir şey. Şöyle uçacağım. Kardeşim atlasaydın, ölseydin, ölmüştün hatta. Niye, neden yaşıyorsun? Adamın canı da full ki yani bir şey yapamadım. Ee, şunu şöyle yap. Şunu şöyle al. Şunu şöyle yap. otuz bir bloğum var. Mükemmel. Kardeşim ne güzel ölmüştün sen ya. Demir sesimi de kesemem ki ben öyle. Adam beni bekliyor bu arada. Ha. Yoksa büyü mü basıyor? Bilmiyorum. Gelsin bakalım. O adam ortaya da sönecek ki. Gelmiyor ki. Baksanıza. Kardeşim ne korkaksın yani. O kadar demir sesin gel. Ben saldırsam net öleceğim. Ee, bakalım adam biraz daha gelmezse ben saldıracağım dediğim gibi. Bakalım. Kardeşim geliyor musun? Geliyorsan ben bir yere kaçacağım çünkü gel. Şuraya kaçabilirim mesela. Ee, bloğu da boş yere harcıyorum da neyse. Adam büyü mü basıyor cidden mi ya? Kardeşim gel. Bu kadar korkak mısın ya? Adam demir set arkadaşlar. Demir sete de büyü basıyor yani. Neyse ben adamı kesmeye çalışacağım bu arada elimden geldiğince. Aşağıya atmam lazım. Ee, adam ortayı da sömürecek ya. Kardeşim orada kesmiş olmam lazım. Neyse. Ee, şöyle al alıyorum. Hiçbir şey yok. Düzgün bari bir demir set ver de adama da alayım ya. Demir gözlük vermedi.
Ee, vermedi. Aklıma şey geldi. Kazma ver bana. Aynen. Arkadaşlar oyun bana vermiyorsa ben kendim yaparım yani, değil mi? Demirlerle yapmayacağım bu arada. Yani demir kazmayacağım. Şimdi bana bir kılıç yapmam lazım. Ben bir yukarı çıkayım da adam şimdi gelir falan. Uğraşmayalım değil mi? Burada manyak bir şey yapabilirim lan, dur. Ee, şunu şöyle yapıyorum. Ben bir kılıç yapayım da. Arkadaşlar bakın şimdi bu. Bunu kimse yapmamıştır hayatında. Bekleyin bak. <laughs> Böyle bir şeyi. Neyse dur, şu odunları kullanayım. Adam şimdi elmas set ya, seviniyor böyle. Ben de az daha düşüyordum bu arada. Neyse dur. Ben de ne yapacağım? Elmasları toplayacağım. Elmas şey yapacağım yani bak. <laughs> Adam şaşıracak. Kaç tane çıkacak? beş, altı. Şunlara da bakayım ya, belki demir şey falan çıkar. Aynen. Oha, bot da çıktı. Şimdi şöyle giyiyorum. Kafalık mı yapayım? Demir kafalık verirsin ya. Bak şimdi. Adamla eşit seviyede oluyorum neredeyse. Baksanıza biraz uzatıyorum da arkadaşlar yani. Yapmam gerekiyor. Ee, yapabilirsem dur, kafalık verirse güzel olur. Vermezse şey elmastan yaparım belki. Ya da göğüslük yapabilirim. Elmas göğüslük yaptığımı düşünsenize mükemmel olur mu? Kardeşim gel. Ee, çıkmadı bir şey. Aşağı ineceğim, oradan şeyleri alacağım. Hadi lan bir bana göğüs şey diyorum ya. Kafa, demir kafalık vermedi ya. Yedekle alayım bu arada. İki tane mi çıktı lan elmastan bilmiyorum. Oha, tekrar yenilendi. Ender Pearl. Oha. Bunu şöyle al. Kafalık bence verirsin. Aynen, bir tane daha Ender Pearl. Şimdi şöyle giyiyorum. on tane var. Şimdi sekiz taneye şey yapacağım. Ee, arkadaşlar bakın bakın. Hayatımda hiç böyle bir şey yapmadım. Ama yapayım yani, değil mi? Elmas göğüslük yapıyor. Full elmas set olabilir miyim lan Skywars'ta? Bak aslında bunu deneyebilirim. Güzel bir şey olabilir bu. Neyse. Başka ne var bilmiyorum. Adam beni bir görsün bakalım. Kardeşim sen miydin büyü basan ya? Sen büyü basarsan ben de ne yaparım? Bunu yaparım. Şimdi bir sürü şeyim var. Ee, blok yerine bu arada şunu alacağım. Bloğu ikiye koyacağım. Hani Bedwars'tan alışkanlık. Ender Pearl şurada dursun. Direkt kısa yol tuşum var zaten. Ee, bakalım. Kardeşim sen elmas sessin, parlıyorsun falan da yani ben de az değilim bak. <laughs> Böyle baksanıza ya, çok iyi.